Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir modeli anlatacağım. Gördüğünüz gibi modelimiz şu şekilde. Baharlık hırka, yelek veya şal yapabileceğiniz güzel bir model. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bu şekilde zil sesine de tıklarsanız videolarımdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde arkadaşlar. Bu modeli yapmak için şöyle merserize iplerden yararlanıyoruz arkadaşlar. Bunun için tabi ipi seçerken tığı da ona göre seçiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunun üzerinde üzerinde 1-3 numara yazıyor. 1'den 3'e kadar kullanabilirsiniz. Bu da 2 numara, tam orta numarası. 1 ile 3 arasında. Şimdi burada arkadaşlar ilk önce zincir çekerek modelimize başlıyoruz şurada. Şurada sıkı yarım trabzan fazla geldi de onu orada bıraktım. Şu şekilde aslında şöyle göstereyim, tam net görünsün. Evet, zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle tığımıza her zamanki gibi doluyoruz. Şöyle zincir çektik. Bir sabitleyelim şöyle arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle. Evet. Şimdi burada arkadaşlar fazla sıkı olmamak şartıyla bir miktar şuraya kadar zincir çekiyoruz. Bir miktar zincir çektik arkadaşlar. Şimdi siz bunu neye yapacaksanız ona göre zincir çekip yaparsınız. Şal yapacaksanız şalın enine göre, hırka veya yelek yapacaksanız kendinize göre bu zinciri çekiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra burada üzerine dolayıp yarım trabzan yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3. zincire üzerine alıp 1, 2, 3. zincire batıyoruz. Evet, yarım trabzan tek seferde alıyoruz. Sırasıyla arkadaşlar bütün zincirlerin tepesine batarak yarım trabzan oluşturuyoruz. Şöyle. Şöyle.
Evet. Bu şekilde bu ilk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, yarım trabzanlarımızı tamamladık. Burada iki zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Döndükten sonra arkadaşlar şu hemen dip kısmına değil yanındakine batarak yine yarım trabzan yapıyoruz. Bu zinciri de sayıyoruz. 1, 2, 3 oluyor. Zincirle birlikte 3 tane yarım trabzan oldu arkadaşlar. Burada zinciri de saydık. 2 tane de yarım trabzan yaptık. Daha sonra üzerine doladık. 1, 2, 3. Şöyle göstereyim. Tekrar sayayım. 1, 2, 3. Yarım trabzanın tepesine bu kez de 2 defa da çekerek trabzan yapıyoruz. Bu trabzanımız arkadaşlar 3 tane trabzan yapıyoruz buraya. 2, 3. Toplamda bunun içine 9 tane trabzan yapacağız. Şimdi burada arkadaşlar 3 tane trabzanımızı yaptık. 1. Şimdi toplamadık. Kapatmıyoruz. Bakın şöyle bir daha göstereyim. 3 trabzan yaptık. Şimdi burada 3 trabzanı birlikte alacağız. 1, 2, 3. Bunları birlikte topluyoruz arkadaşlar. Şimdi 3 tane daha trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 trabzan daha yaptık. Toplamda 9 trabzan oldu. 1, 2, 3. Üçüncüye batıyoruz. Evet, şöyle. Şimdi burada arkadaşlar, pardon, batarken üzerine 1, 2, 3 üzerine dolayıp batıyoruz. Şöyle. Evet, şöyle. Buraya 5 tane yarım trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Üzerine doladık. 1, 2, 3.'ye arkadaşlar 3 trabzan. 1, 2, pardon, şuradan İki defa da aldık. Şöyle. Bir saniye pardon. Şurada takıldı. 1, 2, üçüncüye tekrar göstereyim arkadaşlar. 1, 2, aynı noktaya batıyoruz arkadaşlar. 3. 3 tane aynı noktaya trabzan yaptık. Şimdi buraya arkadaşlar 3 tane de birlikte alacağız. 1, 2, 3. 3. Üçünü birlikte topluyoruz. Şöyle. Şimdi buraya tekrardan 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Şu şekilde. Üzerine doladık. 1, 2, 3.'ye battık. Buraya 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, pardon yarım trabzan. Sık iğne değil, yarım trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sıra sonunda da 3 tane sık iğne yapacağız. Modelimizin alt kısmı oluşacak. Evet arkadaşlar, böylece bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Şu sonunu göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yarım trabzanın tepesine batıyoruz. 1, 2, şu tam tepeye batalım. 2, bir de şu zincirin tepesine batalım arkadaşlar. Toplamda burada 3 tane yarım trabzan oldu. Şöyle 3 tane. Şimdi burada arkadaşlar 2 zincir çekiyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. Şöyle. Şunu şöyle göstereyim. Evet, birinci sıramızı, ikinci sıramız pardon, zemini yarım trabzan yaptık. İkinci sıra bu şekilde. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar. Burada doladık. Şu hemen dibine değil, yanındakine batıyoruz. Şöyle yarım trabzan. 1, 2 tane yarım trabzan yaptık. Evet, 2 tane yarım trabzan yaptık. Bir de başta zincir vardı. Toplamda 3 tane oldu. Burada şimdi arkadaşlar 2 zincir çekiyoruz. 2 zincir başına dolayıp tam şu üçünü birlikte topladığımız trabzanların tepesine batıyoruz arkadaşlar. Şöyle battık. 1, 2 defa da çıkıyoruz. 1, buraya 2, 3 trabzan.
Arkadaşlar şunun aynısını yapacağız. Şunun aynısını bu tepesine yapacağız. 3 trabzan yaptık. Şimdi burada 1 2 3 şöyle topluyoruz yine. Az önce yaptığımız gibi. Burada 3 tane daha yapıyoruz. Yani bu şeyde toplamda 9 trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şu başta 3 trabzan, sonda 3 trabzan, ortadaki 3 trabzanı birlikte topluyoruz. Şimdi burada 2 zincir çektik. 2 zincir çekip şuraya yarım trabzan yapıyoruz. 5 tane. 1 2 3, az önce yaptığımız şu aradaki yarım trabzanların tepesine 4 5, tepesine yarım trabzan 5 tane yaptık. Burada 2 zincir çekip arkadaşlar şunun aynısını buraya yapıyoruz yine. Aynısı arkadaşlar. 1 buraya trabzan 9'lu yine aynı şundan yapacağız. Araya yine 5 tane yarım trabzan. Bunun tepesine yine 9 tane. Bu şekilde şuraya da 3 tane yapacağız. Bu sıramızda böyle tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Gördüğünüz gibi. Şuraya da 3 tane hep sık iğne diyorum. Yarım trabzan yaptık. 1, 2, 3 tane. Şimdi burada arkadaşlar 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Zincirleri fazla sıkı çekmeyin arkadaşlar, kasmasın. Geri döndük. Burada çift doluyoruz. Şu dip kısmına, şurası değil, hemen yanındakine batıyoruz. 1, 2, 3 defa da yukarı çıktık arkadaşlar. Şurayı bir daha göstereyim arkadaşlar. Sanırım olmadı. 3, 4 zincir çektik. Çift doladık. Şu dip kısmına batıyoruz arkadaşlar. Şuraya. Evet. 1, 2, 3. Şu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi. Burada 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir çektik. Şu trabzanın tam ortadaki, hani birlikte topladığımız trabzanın tepesine battık. Şöyle.
Şu şekilde arkadaşlar. Daha sonra burada arkadaşlar 3 tane yine zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çektik. Yine çift doluyoruz. Burada hep çift doluyoruz arkadaşlar. Tam şu 5 tane şey vardı. Yarım trabzan 1, 2, tam orta kısmına, bir saniye göremedim. Şuraya arkadaşlar, tamam doğru batmışız. Şöyle batıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkıyoruz. Sonra buraya arkadaşlar tekrar 3 doladık. 2 doladık. 3 defa da çekiyoruz. 1, tekrardan 1, 2, 3. Şöyle yaptık. Şimdi burada arkadaşlar yine 1, 2, 3 zincir çektik. Şu 9 tane sık iğne yaptığımız, şöyle hepsini birlikte topladığımız trabzanların tepesine sabitliyoruz. Şöyle. Evet, bu sırayı da böyle tamamlayacağız. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi burada yine 3 zincir çekiyoruz. Bakın hep aynı işlemi yapıyoruz. Burada yine 2 doladık. Şurada tam şu dip kısma şöyle batıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 defa da çıkıyoruz. Ara yere değil arkadaşlar, tam zincirin tepesine. Şöyle 2, 1, 2, 3. Şimdi burada arkadaşlar, evet, bu sıramız böyle tamamlandı. Şimdi burada arkadaşlar geri dönüyoruz. 2 zincir çekip 2 zincir çektik. Şu yaptığımız trabzan tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu sık iğne bugün dilime dolandı. Yarım trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu bulduğum sık iğne ile yapmışlar arkadaşlar. Ben yarım trabzanla yaptım. O yüzden sürekli sık iğne dilime dolanıyor. Ama bunları hepsini yarım trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane battık. Daha sonra şu araya 3 tane yarım trabzan. 1, 2 3 tane yarım trabzan. Şunun tepesine bir trabzan, yarım trabzan tabi. 1 2 3. 3 tane araya yarım trabzan yaptık. 3 tane de bunların tepesine 1 batıyoruz. 1 2 3. Evet. Araları da 3 tane boşluğa batıyoruz. 1 2 3. Buraya da bir tane. Bu sıramızda arkadaşlar bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu sıra sonunda da yine araya 3 tane yarım trabzan yaptım. Şimdi şu iki tane başta yaptığımız vardı. Bir trabzan bir de zincir vardı. Onların tepesine de 2 tane yarım trabzan yapıyoruz. Bir de şu zincirin tepesine yaptım. Toplamda 2 tane şuraya. Sıramızı böylece tamamlıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar 3 zincir çekiyoruz. 1 2 3. 3 zincir çektik. Geri döndük. Tam şu dip kısmı arkadaşlar. 1 2 3 4. Bir de başta zincir vardı. Toplamda 5 tane etti burası. 5 tane trabzan. Şimdi burada arkadaşlar başına doladık. 1 2 üçüncüye batıyoruz. Yine buraya 5 tane yarım trabzan yapacağız. 1 2 3 5 tane yarım trabzan yaptık arkadaşlar. Şimdi burada 1 2 üçüncüye batıyoruz. Şimdi geri şunlardan yapacağız. Aynısı. 1 2 3. Şimdi bu ortadaki 3 taneyi toplamadan üçünü birlikte toplayacağız.
1 2 3 tane, 3 tane de trabzan tekrardan yaptık. Başına doladık. 1 2 üçüncüye batıyoruz. 1 2 3 4 5. Şimdi başına dolap 1 2 üçüncüye batıp şunlardan yapacağız arkadaşlar. Şundan sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramızı tamamladık. Buraya da 5 tane trabzan yaptık. 1 2 3 4 5. Şimdi burada 3 zincir çekip tekrar geri dönüyoruz. Şurada şuraya batıp yine 5 tane trabzan yapıyoruz. 2 3 4 5. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Şunu yapmıştık daha önceden. 2 zincir çekiyoruz. Şuradan yarım trabzan, 5 tane yarım trabzan. 1 2 3 4 5. Şöyle 2 zincir çekip şu tepesine batıyoruz. 1 2 3. Ortadaki 3 tane birlikte topluyoruz. Aynı işlemler arkadaşlar. Şunları birlikte topluyoruz. 3 tane trabzanı da bir ayrı ayrı yapıp 9 tane toplamda trabzan oluşturuyoruz. Şöyle. Evet, bu şekilde. Yani şurada yaptıklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. 2 zincir çekip 5 tane yarım trabzan. Yine şunun tepesine şundan 9 trabzan. Bu şekilde bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Gördüğünüz gibi. Sıra sonunu göstermek istiyorum. Yine 2 zincir çektik. Şuraya tepe kısma şöyle trabzanın sondaki trabzanın tepesine yine 5 tane trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5 tane trabzan yaptık. Bu sıramızı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi sıra sonunda arkadaşlar geri dönüyoruz. 2 zincir çektik, geri dönüyoruz. Döndükten sonra şuraya bir yarım trabzan yapalım. Bunu yaptıktan sonra 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Çift dolayıp tam şu 1 2 üçüncüye yine 3 defada çıkarak, yani şu kısmı yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 defada çıktık. 1 2 3 şu şekilde 3 zincir çekiyoruz yine şunun tepesine. Üçlü topladığımız trabzanların tepesine batıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Şuradaki işlemleri tekrar edeceğiz şimdi. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık şöyle gördüğünüz gibi. Dediğim gibi artık şuranın tekrarı şeklinde devam edecek. Şimdi burada arkadaşlar 2 zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Üzerine doladık. Şu dip kısmı bir tane yarım trabzan yapıyorum. Şöyle. Şimdi burada arkadaşlar şu boşluklara 3 yarım trabzan, şunların tepesine de her birine 1 2 3 tane, şunun tepesine bir tane, öyle devam edeceğiz. 1 2 3 tane yarım trabzan, şunun tepesine, tepeye 3 tane de buraya yaptık. Buraya da 3, 1 2 3 şuraya. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı da tamamladık. Şuraya ara boşluklara 3 tane yarım trabzan, 1 2 3 yaptık. Şimdi şu daha önce yaptığımız yarım trabzanın tepesine bir tane yarım trabzan, bir de şu zincirin tepesine yarım trabzan yaptık. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi burada arkadaşlar geri dönüyoruz. 2 zincir çektik. 2 zincir çektikten sonra yarım trabzan yapıyoruz. Yarım trabzanımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi buradan bir daha yarım trabzan yapıyoruz.
Evet, bu yarım trabzanlarımızı yaptık. Şaşırırsak arkadaşlar şu orta kısımdan sayalım. 1, 2, 3 tane olacak. Yani 1, 2, 3.'ye yine modelimizi kuruyoruz. 1, 2, 3, şunu yapıyoruz arkadaşlar, şu. Sonra 3 taneyi birlikte topluyoruz. 2, 3, diğeri de 3 tane. 1, 2, 3. Daha sonra arkadaşlar 1, 2, 3.'ye batıyoruz. 5 tane yarım trabzan. Hani şurada yaptığımızı yapıyoruz. 2, 3, pardon. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3.'ye batıp yine şunu oluşturuyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi aynı işlemler devam ediyor. Şuradan sıra sonunu tekrar size göstermek istiyorum şuradan. 1, 1, 2, 3. boşluğa şöyle trabzan tepesine batıp bir yarım trabzan yaptık. 1, 2, bir de şu zincirin tepesine trabzanımızı yaptık şöyle. Daha sonra arkadaşlar şuradaki işlemler tekrar ediyor. Şu 1, 2 zincir çektik, geri dönüyoruz. Şuna batmıyoruz, yanındakine. Yani zincirle birlikte toplamda 3 tane yarım trabzan, 2 zincir, şunun tepesine batıp şunu yapıyoruz arkadaşlar. Yani bundan sonra model artık tekrarı şeklinde. Ben biraz ilerletip daha sonra size biraz daha fazla yapılmış halini de göstermek istiyorum. Biraz ilerleteyim, sonra görüşelim. Arkadaşlar şu sıra sonunu da tekrar size göstermek istiyorum. Burada da yine 2 zincir çektik. 1, 2, bir de zincirin tepesine toplamda 3 tane yarım trabzanımızı yaptık. Dediğim gibi arkadaşlar şu işlemler tekrar ediyor. Şu sonra 4 zincir çekiyoruz. 3, 4, geri dönüp 2 dolayıp yine aynı noktaya Batıyoruz. Aynı işlemleri tekrar ediyoruz. 1, 2, 3 zincir şu orta kısma batıyoruz. 1, 2, 3 zincir şu orta kısma batıyoruz. 3 defa da çıkıyoruz. Yani arkadaşlar şurası tekrar ediyor. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Biraz ilerlettim. Tamamladım. Bundan sonraki sıralar zaten diğerlerinin tekrarı şeklinde devam edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.